Hazırsanız buna başlayalım artık. Buna bir zaman harcamak gerekiyor. Arkadaşlar elimde gördüğünüz 28. dönem milletvekilliği genel seçimleri siyasi partiler birleşik oy pusulası. Örnek. Üstünde örnektir diye de yazıyor zaten. Ve bu oy pusulasını biz 14 Mayıs'ta odaya, sınıfa gittiğimizde sandık kurulundan alacağız. Bize bunun gibi bir tane de içinde 4 Cumhurbaşkanı adayının olduğu bir başka oy pusulası verilecek. Birinci kural, hem Cumhurbaşkanı adayının Cumhurbaşkanı adaylarının fotoğraflarının olduğu o minik kağıt, hem de bu 1 metrelik, şöyle getireyim, şöyle 1 metrelik oy pusulasının arkasını kontrol ediyoruz. Arkasında bir mühür var mı yok mu ona bakıyoruz. Mühür var mı yok mu ona bakıyoruz. Mühür yoksa sandık görevlisine diyoruz ki bunun arkasını mühürle arkadaş. Benim oyum geçersiz olmasın. Ve ardından mühür varsa ne ala, mühür yoksa mühürletiyorsunuz, yolunuza devam ediyorsunuz. Lütfen ikisinin de hem Cumhurbaşkanlığı oy pusulası hem de milletvekili oy pusulasının arkasını kontrol edelim ve lütfen mühür yoksa mühür vurduralım. Çünkü YSK'nın ne karar alacağını bilmiyoruz. Şimdi esas mesele bu. Cumhurbaşkanlığını rahatlıkla oylayabilirsiniz. Orada 4 tane surat göreceksiniz. Onlardan bir tanesine mühürü basacaksınız. Ama burada 1 metrelik kağıtta evet oyunun geçersiz olmaması gerekiyor. Şimdi burada yapmanız gerekeni size üstünde çalıştığım için biliyorum. Şimdi eğer 1 metrelik oy pusulasında görüyorsunuz Sosyalist Güç Birlikteliği var, ittifak, Cumhur İttifakı var, Emek ve Özgürlük İttifakı var, Millet İttifakı var, Ata İttifakı var. Yani 1, 2, 3, 4, 5 ittifak var ve diğerleri de ittifaksız giren partiler. İttifaksız giren partiler zaten kaybediyor, onu size söyleyeyim. Yani bunlar zaten giremeyecekler çoğu. Burada şimdi eğer oy vereceğiniz parti diyelim ki ben mesela Millet İttifakı'na vereceğim. Ben kendimden örnek veriyorum. Millet İttifakı sonlarda şöyle sondan Ata İttifakı'nın hemen yanında. İşte ya İYİ Parti'ye vereceğim ya CHP'ye vereceğim. O zaman şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Bakın Millet İttifakı'nın şurası üste gelecek şekilde, şurası üste gelecek şekilde katlayalım. Bu şekilde katlıyoruz. Bakın bunu da böyle yapıyoruz. Bunu da böyle yapıyoruz. Bu şekilde katlıyoruz. Şöyle, şöyle. Evet, katlamak zaman alıyor. Ve bu şekilde bakın, bu şekilde bu şekilde karşımıza çıkıyor. Şimdi bunun karışma imkanı yok artık veya mühürün, mürekkebinin bulaşma ihtimali yok. Burada hangisine vereceksin? CHP'ye mi? İYİ Parti'ye mi? Basıyorsun mühürünü. Sadece Üflemen bence yeterli. Kurusun. Ve ardından da şöyle yaparsın bir de. Bir de şöyle yaparsın ve zarfın içerisine atarsın. Zarfın içerisine koyup oradan sonra da sandığa atarsın. Gelelim bir başka örnek verelim. Diyelim ki bir başka arkadaşımız diyecek ki ben diyecek Emek ve Özgürlük Platformu'na oy vermek istiyorum. Emek ve Özgürlük Platformu'na. Orada ya Yeşiller Sol Parti'ye verecek ya da Türkiye İşçi Partisi'ne. O zaman da yapacağı işlem şu. Emek ve Özgürlük. Onu şöyle bu şekilde katlayacağız. Tamam mı? Bak. Millet İttifakı'nı katlamak daha kolay. Onu da size söyleyeyim. Böyle, bu da kolay. Zor değil. Yok yok, bu da kolay, bu da kolay. Diğerleri de kolay. Veya geldik böyle böyle bu üstte kalacak şekilde, yani şurası Emek ve İttifakı üstte kalacak şekilde bunu böyle katlayacaksınız. Ve şöyle bir şey çıkıyor karşınıza. Sadece Emek İttifakı'nı görüyorsunuz. Burada da oyunuzu hangisine verdiniz? Türkiye İşçi Partisi mi? HDP mi? Basıyorsunuz. Bastınız. İkisine verirseniz olmaz. Yapıyorsun. Ardından da katlıyorsun. Burası mührün basıldığı yer kuru bir şekilde kalıyor. Daha doğrusu mürekkep bulaşmayacak bir şekilde kalıyor. Ardından da tekrar zarfın içerisine koyup sandığa atıyorsun. Gelelim. Hak geçmesin. Birileri de dedi ki arkadaş sen şimdi CHP'yi gösterdin, İyi Parti'yi gösterdin, İşçi Partisi'ni, HDP'yi gösterdin. Cumhur İttifakı'nda işte ben AK Parti'ye oy vereceğim. O zaman Cumhur İttifakı'nda AK Parti'ye gidiyorsun. Şöyle. Onu şöyle yapıyorsun. Bir taraftan da şöyle yapıyorsun. Üste kalacak şekilde, üste kalacak şöyle. Bak, 4 tane partisi var zaten Cumhur İttifakı'nın. İşte Büyük Birlik, AK Parti, Yeniden Refah, MHP. Hüdapar dışarıdan destek veriyor. Bu şekilde üste kalacak şekilde kıvırmaya devam ediyorsun. İşte bu kıvırma işlemi biraz zaman alacak gibi. Ondan sonra sadece bu yüzeyi görüyorsun. Cumhur İttifakı'nı görüyorsun. Burada hangisine vermek istiyorsun? İşte AK Parti'ye, Yeniden Refah veya MHP'ye gidiyorsun. Mührünü basıyorsun. Bastın. Üfle. Ve ondan sonra da bunu şöyle katladıktan sonra tekrar zarfın içerisine koyup oy pusulasını atabilirsin. Peki ittifaksız parti seçelim bir de. İttifaksız partide de hangi partiyi seçeyim? Gözüme Adalet ve Birlik Partisi tam ortadaymış. Adalet ve Birlik Partisi diye bir parti. Şurada şu parti, şu parti parmağımla işaret ettiğim. Şimdi onu şöyle yapıyorsunuz. İttifaksız giriyor. Tek parti olarak giriyor. Onu da şu şekilde kıvırıyorsun. Çok zormuş ya. Bu şekilde kıvıracaksın. Bak biraz zaman alıyor ama yapacak bir şey yok. Evet, 1 saat 5 dakika oldu. Yapacak bir şey yok. Yaşlılar bunu nasıl yapacak? Veya ne bileyim gerçekten yani oy vermede tecrübesiz insanlar bunu nasıl yapacak? Yani kolay değil bunu yapmak. Bakın Bir dakika, neymiş? AK Partiler içe doğru katlaması gerekmiyor. Hayır, öyle. Hayır. Komik bir espri yaptım Ömer Bey ama hayır. Herkes içe doğru katlarsınız, onu da göstereceğim. Bakın, Adalet Partisi kaldı. Adalet ve Birlik Partisi kaldı burada. Tek kaldı. O zaman da gidiyorsun buna, oyunu basıyorsun ve zarfın içerisine koyuyorsun, atıyorsun. Zarflar açılırken de şöyle açılıyor. Hiçbir yere bulaşmayacağı için mühür. Abi bakıyorsun, evet diyorsun ya, Adalet ve Birlik Partisi'nde bu oy geçerli. Eğer az önce dediği gibi püf püf dua edelim. <laughs> A Haber Fatih Portakal AKP'ye oy vereceğim dedi abi. <laughs> Vermeyeceğim, herkes biliyor zaten. A Haber bile inanmaz buna. Aa, evet orayı kesip kullanabilirler. Doğru ya. <laughs> Kullansınlar ya, güzel. <laughs> Çok güzel haber olur. İzlenirler bu şekilde. Şimdi bak, eğer mühürü bu şekilde önünüze geldi ya bu. Diyelim ki şöyle yaptınız. Şöyle vurdunuz. Diyelim. Bunu Anavatan Partisi'ne vurdunuz ve katladınız. Katladığınız anda zaten mühür evet birer tarafa, diğer başka taraflara bulaşacak. Ama tabii burada şöyle de bir durum var. Şimdi burada mühürü bastığınızda evet diye yazıyor ya. Orada TV diye. Yani aslında kabul edilebilir bu. Yani içe doğru yaptığınızda bence yapmayın. Ha diyebilirsiniz arkadaş, evete bastığında o evet diye görünüyor. Bulaşırsa TV diye, tersten okunursa TV diye olacak. Ama bakarsınız onu kabul etmeyebilir. Sandık kurulu başkanı veya sandık kurulu heyeti. Kesinlikle içe katlamayın. Yani vurduğunuz anda mühürü o diğer tarafa geçeceği için katladığınızda böyle diğer tarafa bulaşacağı için o yüzden geçersiz sayılabilir. Ama tabii burada evetin yönü önemli. Yani bastığınızda evet nerede düzgün okunuyorsa bastığınızda o geçerli olması gerekiyor. TV tersten okunuşu zaten onun bulaştığının bir göstergesi. Burada sandık kurulu kabul edebilir ama bilemiyoruz. Yani bunun en basit şekli dediğim gibi oy vereceğiniz partiyi veya ittifakları, 5 tane ittifak var. Ata, Millet, Emek ve Özgürlük, Cumhur ve Sosyalist Güç Birliği İttifakı. Ya bu ittifaklara vereceksiniz ya da işte Millet Partisi, Hak ve Özgürlükler, Genç Parti, Memleket, Adalet, Anavatan, Yenilik, Halkın Kurtuluşu, Milli Yol, Vatan Partisi, Güç Birliği Partisi, bu partiler var. İşte onların hangisine vereceksiniz? Üstte kalacak şekilde katla, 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 katla. Ondan sonra vur mühürünü, ardından da üfle ve zarfın içerisine koy, at. Bence böyle olması gerekiyor. Ama bunun YSK tarafından en basit şeklin açıklanması da gerekiyor. Ben bilirkişi değilim. Ben sadece bir yurttaş olarak, oyunu kullanacak bir yurttaş olarak gideceğim, o gün oyumu vereceğim ve oyumun geçersiz olmasını da istemiyorum. Kimsenin oyu geçersiz olmasın. Ne Değişim isteyenlerde ne de bu ittifak kalsın diyenlerde. Bunun en sağlıklı şekilde anlatılması gerekiyor. YSK'dan birilerinin çıkıp da bunu anlatması gerekiyor. Bunu benim anlatmamam gerekiyor aslında. Ama kimse anlatmadığı için böyle anlatmak zorunda kalıyorum. Yaşlılar yapamaz demiş Leyla Hanım. Gerçekten öyle. Yani bu yaşlılar nasıl yapacak? Çünkü sandığa tek girmek zorundasınız veya oy kabinine tek girmek zorundasınız. Oyun gizliliği açısından. Ve oraya bir ekiple giremiyorsunuz. Bir arkadaşla giremiyorsunuz bildiğim kadarıyla. Çoğu kişi yapamaz bunu demiş. Yani en pratik yolu bu. Başka da benim aklıma bir pratik yol gelmiyor. Bir de YSK örnek mühür yollasa tam olurdu demiş. Yani evet yapsa çok iyi olur ama YSK'dan da talep ediyoruz. He? Mühürde sadece evet yazıyor zaten. Sadece bir evet mühürü, o kadar. O kadar. Başka bir şey yazmıyor. Evet. Yani bunu o. Burada YSK'ya bir kez daha seslenmek gerekiyor. Lütfen insanların en sağlıklı şekilde nasıl oy kullanacağını bu bir metrelik oy pusulasında gösterin. Bunu grafik olarak anlatabilirsiniz. Bunu bir videosunu çekip insanlara anlatabilirsiniz. Bunu yapmak zorunda ben olmayayım. Rica ediyorum sizlerden, her ay önemli, her oy önemli ve arkasının da mühürlü olması önemli. Lütfen dikkat edin. Arkası mühürlü olsun. Mühürsüzse lütfen buna mühürletin. Bir kamu spotu yayına. Evet, çok doğru. Not alacağım. Bir arkadaşım demiş. Kamu spotu. Evet. Burada kamu spotu çok önemli bence. Kamu spotu. Akşam ben bunu söylemeliyim. Peki. Teşekkür ediyorum ya izlediğiniz için. Biraz zamanınızı aldım. Aşağı yukarı 12 dakikada özetleyebildim ben bunu. Yani bir süre tutar mısın Ahmet? Bir süre tutar mısın? Ha, ben dakikaya baktım. Şimdi geldi benim önüme. Evet, şuraya verdim. Bir dakika katladım. Benim elim alıştı tabii ki. Zarfın içerisine koydum. Hadi ötekisine de evet 20 saniyede ben bunu yaptım. Yani bir dakikada ben kabinden çıkarım. Ama yani bu kolay yapılacak bir şey değil. Hiç kolay bir şey. Teşekkür ederiz demiş. Ben teşekkür ederim. Sağ olunuz. Epey bir sıra bekleyebiliriz. Evet, bu sırayı bekleyip de kaçanlar da olabilir biliyor musun? Canı sıkılıp. Ama saat 5'te o sıranın önünde sandıklarda oy verme işlemi bittiğinde ne kadar kuyruk varsa onu bitirmek zorunda. Onu bitirmek zorunda. Onun da farkında olun. İki zarf mı olacak? Hayır, tek zarf olacak diye biliyorum. Tek zarfı şeyin içine atacağız. Tek zarf olacak ve sandığın içerisine atacağız. Onu da bilmiyoruz daha doğrusu. Tek zarf sadece benim düşüncem bu. Belki iki zarf verecek. Bir tanesi de Cumhurbaşkanlığı, bir tanesi. Ama o da karışabilir. O da karışabilir. Tek zarf olacak diye düşünüyorum. Kürşat öyle söylemişti sevgili avukatımız. Tek zarfın içerisine hem bunu koyacaksın hem de Cumhurbaşkanlığı koyacaksın. Oy tasnif sırasında onlar ayrışacak demişti. Tek zarf iki pusula. Evet, İsmet Berkan doğru. Tek zarf iki pusula. Beni teyit ettiğin için teşekkür ediyorum. Ayşegül, ben teşekkür ederim. Anlatmaya çalıştım ama bunu bir kamu spotuyla Anlatması gerekiyor YSK'nın, kolay bir şey değil. Olay budur.